Korktukları tek şey oydu. Kalabalığın muhalefete karşı toplayabileceğimiz en gelişmiş makine ve silah teknolojisinin alt edilmesini izledik. Çaresizdik. İşe yaramazdı. Çok hızlı hareket ettiler. Kendilerini umursadıkları falan yoktu. Sadece insanlığın kanını aradılar ve istediler. Dünyamızın kalbine ulaşmak için kendilerini feda etmeye hazırdılar. Binlerce ve milyonlarca takipçi katlettik. Ama sonrasında o, o çıka geldi. Tarlayı orak gibi yarıp geçti. Öfkesi onunkileri aştı. O, o daha hızlı, daha acımasız. Artık onun bir insandan daha fazlası olduğuna inanıyorum. O, o, o.